Merhaba arkadaşlar. Bugün yeni aracımla sizlerleyim. Yeni aracımız Renault Master 2 2006 model. Şöyle argen açması bir araç. Tabii ki bizim koltuklar gene gidecek. Arkada bir tane kayar camımız var. Ön tarafta bir kayar camımız var. Ve açıp kapanan elektrikli kapıda bir kayar camımız var. Sürgülü. Şu şekilde. Bu koltukları bugün sökmekle başlayacağım. Söktükten sonra bakalım. Allah büyük. Dıştan görüntüsü de aracımızın bu şekilde. Şoför tarafımızda bu şekilde. Aracımız 330.500'de, kilometresi düşük. O yüzden bu aracı seçtim bu sefer. Yani en azından düşük kilometreli bir araba olsun. Hem park etmesi de kolay bunları. Kullanımı da kolay. 6 vites. Turbo motor gene diğer araçlarımız gibi. 2006 model. Yani diğer arabalara göre en azından biraz daha modelleri de yüksek. Bakalım. Bu ilk hali. Son hali nasıl olacak? Sizlerle beraber biz de göreceğiz.
Çok severdim seni kırmışlar. Arkadaşlar, karavan yapacaklara tavsiyeler. Yazın karavan yapmayın. Daha Haziran'ın 15'i bugün. Yani yok. Üstüm başım berbat ter içinde oldu yani. Surata baksanıza yani kıpkırmızı oldum ya. Sadece şu 3 koltuk söküldü. Şu köşe bentler, bazı sonlandırma alüminyumları şuradaki gibi. Şuradaki köşe bent, şu sonlandırma alüminyumu. Yani söktüğümüz alüminyumlar şunlar. Bir de 3 koltuk. 3 koltukta şapır şapır ter akıyor. Şöyle gözüktüğü gibi. <laughs> Ya çok berbat ya. Hep kışın yapıyordum da yani Aralık'ta başlamıştık bu işe. Kışın daha iyiymiş. Tavsiyem yani kışın yapın. En azından yazın tadını çıkartırsınız. Böyle hele denize menize gidip geldikten sonra hiç çekilmez bu yani. Hiç yapılacak gibi değil, uğraşılacak gibi değil. Ben kesinlikle <laughs> söylüyorum size yani. Şuraya bak ya. İyi ama bayağı koltuklarımızı çıkarttık. Devam ederiz. O kadar sıcak ki GoPro kapandı. Yani koltukları sökerken sesi geldi zaten. GoPro kapandı. Telefon ateş gibi olmuş. Ki arabayı koyduğum yer gölge yani o kadar sıcak bir yer değil. Hafif güneş alıyor. Yani o hafif güneş alması beni böyle parıl parıl şırıl şırıl <laughs> terletiyor.
Plastikleri söktükten sonra, yani şu parçaları söktükten sonra arabanın görüntüsü bu şekilde. O aracımızın koltuklarını söktük. Yerdeki kontraplakları söktüm. Su almış bir yerden, çürüme yapmış. Yani çıkan bütün parçalarda su alma söz konusu. Onun da ucunda var. Şöyle. Bu ucunda da var. Öteki küçük parçada da var. Şu yerlerdeki küçük deliklerden almış. Belli yani. Bu delikler kapatılacak. İzolasyonu sağlanacak. Onun üstüne parke döşeceğiz. Şimdi bu tarafı zaten sökmüştüm plastiklerini. Şu plastikleri. Cam filmine başladım. Şu tek kat film. Buraya iki kat olacak. Bu cam körlenecek komple. Bu önceden iki kat var mı? Birer kat varmış burada arka camlarda. Birer kat daha uygulayacağım oralara. Hiç gözükmeyecek. Burası ona keza iki kat olacak. Şöyle iki kat olacak. Çünkü buraya banyo, buraya mutfak geldiği için kontraplak gelecek oralara. Şöyle filmimi de astım buraya. Çıraklık yapıyor bana. İyi oluyor. Şu anda bu şekilde aracımız.
Silinecek. Bunlar normalde yok. Silince çıkacak onlar.
Bir de dışarıdan bakalım. Şöyle tek kat filmle bu şekilde. Hala tek katla içerisi gözüküyor. Yani özellikle en koyusunu sipariş veriyorum. Yani bundan koyusu yok internette. Adamlara da diyorum ki dışarıdan içeriği hiçbir şekilde göstermesini istemiyorum. Tamam diyorlar, bu en koyusu. Hah. Yani şimdi söyleyecek çok şey var. Hani keşke izlese de hani anlasa olayı. Yani şimdi mecbur buraya bir kat daha film çekmek zorundayım. Ha bu arada yani yazın karavan yapmayın. Her videoda söyleyeceğim gibi gözüküyor. Yazın karavan yapmayın. Şöyle <clears throat> cam filmlerimi bitirdim. İptal olan cama iki kat. Buradaki iptal olan cama iki kat. İzolasyonumu yaptım. Şöyle mesela yukarılara. Bu camı yine iptal olacağı için izolasyon yaptım. Yukarılara şöyle izolasyonumu yaptım. Arabanın tavanında orijinal taş yünü var zaten. Bu taş yününü bırakacağım. Sadece şuranın yapışkanı çıkmış, düşmüş. Tekrardan yapıştıracağım. Buranın parçası da duruyor. Tekrardan yapıştırılacak. Güneş panellerinden gelen kablo için zaten şuradan bir tane kaldıracaktım. Bu ikisi tutmamış yani. Düşmüş sonradan zamanında. Tekrardan yapıştıracağız onları. Cam filmlerimiz bu şekilde. Şu açılır kapanır camlara bilerek yapmadım. Hem atma yapacağını biliyorum sonrasında, hem dışarıdan yani dışarıyı rahat izleyebilelim diye. Burası da aynı şekilde ama yatak odasında tabii ki yatak kısmında iki tarafa da filmini çektim. Şöyle. Buralar gene çift. Buraya tek yaptım. Ama güzel oldu yani.
Yarın kablolamasını yapabilirim. Güneş panellerime başlayabilirim. Gıda çarşısından güneş panellerini alırsam, İzmir'de gıda çarşısında benim toptancılarım. Yani en azından güneş enerji ve su tesisatı parçalarının çoğunu oradan alıyorum, temin ediyorum. Büyük ihtimal yarın onları alıp gelirim. Alıp geldikten sonra da montajlarına geçerim.